Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine tarafımızdan fakirane, acizane fakat halisane hediye eyledik. Kabul eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı bütün peygamberan-ı zişan ve Resul-i Kiram aleyhissalatu vesselam efendilerimizin ruhlarını hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı <laughs> Ashab-ı kiramın, ensar-ı muhacirin, evliyanın, ulemanın, şehitlerin, gazilerin ruhlarını hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı uzaktan ve yakından bu cenaze merasibine teşrif edip gelen ve el an el açıp amin diye yalvaran şu aziz cemaatin bütün ölmüşlerinin ruhlarını hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı bu cami-i şerifin etrafındaki kabristanlıkta ve diğer bilumum kabristanlıklarda metfun bulunan merhum ve mağfurelerin de ruhlarını hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı özellikle aramızdan birkaç saat önce dünyadan ahirete göç eden Hasan abimizin ruhunu hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Biraz sonra kabrine defnedecek, kabrini Revzatun min Riyazul Cinan eyle ya Rabbi. Amin. Cennet ve cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Amin. Kabrinde kendisini yalnız bırakma Allah'ım. Amin. Yapmış olduğu salih amellerini, hayır hasenatlarını kabrinde kendisine enis ve yoldaş eyle ya Rabbi. Amin. Kendisini utandırma Allah'ım. Amin. Günahlarını affeyle ya Rabbi. Amin. Günahlarını sevaba tebdil